Hepimiz çocukluğumuzun sonucuyuz. İnsanın ana vatanı çocukluğudur diyor Büyük Üstad Doğan Cüceloğlu. Tarihe iz bırakmış tüm liderler de bir zamanlar çocuktular ve çocukluklarında yaşadıkları ile edindiklerini harmanlayıp liderliklerini nasıl kullanacaklarını belirleyerek tarihe imza attılar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran ve egemenliği çocuklara emanet eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da çocuklukları birçok açıdan hiç kolay geçmedi. Hepsi yaşadıkları zorluklardan ve sahip oldukları fırsatlardan nasıl dersler çıkardıkları ölçüsünde yaşamlarında rollerini oynadılar. Sadece Gazi'nin çocukluğundan küçük bir bilgi paylaşacak olursak, üç kardeşin erken vefatı, onların derin acısını yüreğinde yaşayan annesi Zübeyde Hanım'ın aynı acıyı tekrar yaşama korkusundan dolayı Mustafa'ya yaklaşımı, rol modeli olan babasının erken yaşta kaybı, Şemsi Efendi'den hayata dair edindikleri gibi nice olaylar çocuk Mustafa'nın kişiliğinin oluşmasında rol oynadı. Çocukların geleceğin lideri olarak değerlendiren ilk liderimiz sadece Gazi Mustafa Kemal de değildi. İstanbul'un fethinden sonra Topkapı Sarayı'nda Enderun yapısını güçlendiren ve kurumsallaştıran Fatih Sultan Mehmet de çocuklara önem vererek Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceğinde çok önemli roller oynayacak liderleri imparatorluğa kazandırdı. Sadrazamların bile rahatlıkla giremediği Enderun'da padişah Enderun talebeleriyle, yani geleceğin ümit veren liderleriyle yan yana odalarda yaşadılar. Geleceğe yön veren, imparatorluğu zorluklardan kurtaran ve başarılar sağlayan Köprülü Mehmet Paşa, Sokullu Mehmet Paşa, Kemankeş Karali Paşa gibi birçok paşalar çocukluklarında yirmi üç Nisan ruhuna yakın bir düşünce yapısıyla yetiştirildiler. Tarih boyunca yaşadıklarını iyi bir amaca odaklayıp yaşadıkları zorluklardan öğrenmesini bilen nice çocuklar gelişip yaşamda rol almaya başladıklarında iz bırakan büyük liderler oldular. Geleceğimizin umudu olan tüm çocuklarımızın her birinin gelecekte iz bırakan liderler olmalarını ve Cumhuriyetimize sahip çıkmalarını tüm kalbimle diliyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.